Herkese selam. Bugün Minecraft'ta çok garip bir efsanenin peşindeyim. Her yerde aynı isim yazıyor. mister Sun ve ben bugün onu arayacağım. Bakalım bu işin arkasında ne var? Etrafta şöyle notlar görüyorum. Günlerdir gece olmadı. Ay, bir şey çıktı canavar gibi. Neydi öyle arkadaşlar? Etrafta yazılar var. Her yerde mister Sun yazıyor gerçekten de. Şu notları takip etmem gerekiyor. İlk başta güzeldi. İlk başta güzel derken neden bahsediyor acaba? Burada da mister Sun yazısı. Acaba nereden gitmemiz gerekiyor? Notlar ya da tabelalar bırakılmış mı bize? Bakalım, şurada bir not gördüm. Sonra uyuyamaz olduk. Sonra uyuyamaz olduk derken neden bahsediyor acaba? Hiç mi gece olmadı buralarda? Her yerde mister Sun yazısı var. Görüyorsunuz arkadaşlar, hep mister Sun yazıları var. Şurada da bir tabela. Gölge yoksa saklanacak yer de yoktur. Acaba ne demek istiyor? Şurada bir yol gördüm. Sanki bir köprü gibi. Acaba oradan mı gitmemiz gerekiyor? Köyü terk ettik. Köylüler mi köyü terk etti yoksa mister Sun mı köyü terk etti tam olarak bilemiyoruz ama herhalde bu yoldan gitmemiz gerekiyor. Bir ses duyuluyor. Duyuyor musunuz arkadaşlar? Şurada bir şey var herhalde. Evet, şurada bir şey var cam mekanın içinde. Neymiş o? Bir şey söylüyor bize. Hello. Evet arkadaşlar, oyuna hazır mısın diyor. Bir şeyler ters gitti. Kaç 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 diyor bize. Hemen kaçalım arkadaşlar. Burada bir şeylerin ters gittiğini söylüyor. Şurada bir tabela gördüm. mister Sun. Her yerde mister Sun yazısı var arkadaşlar. Şurada bir tabela. O seni çağırıyor. Kim çağırıyor acaba? mister Sun mı çağırıyor? İleride acaba mister Sun'la yüz yüze gelebilecek miyiz? Şurada bir tabela gördüm. Ama çağıran her zaman dost değildir. Evet, her zaman çağıranlar dost olmuyor maalesef. Şurada bir şey gördüm. Bu da Sprunki'lerden bir tanesine benziyor. Siyah bu arkadaşlar. Ama bizim aradığımız mister Sun, mister Sun sarı biliyorsunuz. Şunu açsak acaba ne yapacak? Bize saldıracak mı? Bir deneyelim bakalım. Arkadaşlar ne oldu böyle? Öldüm. Evet, yeniden doğdum. Gördünüz, ekranın etrafı kıpkırmızı oldu. Bu bana saldırdı. Benim herhalde buna dokunmamam gerekiyor. Acayip de sesler çıkartıyor. Bu da Sprunki ama hangisi bilemiyorum. Siz biliyorsanız eğer yorumlara yazarsanız sevinirim. Tekrardan geri dönüp vurmaya cesaret edemedim. Şurada bir tabela gördüm. Tabelada ne yazıyor? Evet, mister Sun arkadaşlar, her yerde mister Sun yazısı var. Gerçekten biz mister Sun'ı arıyoruz. Sonunda acaba karşılaşabilecek miyiz? Arkanı kolla diyor. Evet, arkamızdan gelen var mı? Herhalde şu anda gelen yok. Şurada da bir not. Seni izliyorum. Evet, kim izliyor acaba beni? mister Sun mı izliyor? Acaba bu siyah şey mi iz-, izliyor? Tam olarak ne olduğunu bilemedim ama şurada bir tekrardan tabela gördüm. Karanlık olan daha güvenli. Acaba karanlık bir yere mi girmemiz gerekiyor arkadaşlar? Burada da kılıçlar var. İki tarafı gösteriyor ama ben bu tarafa gitmeyi tercih ediyorum. Yerde çünkü sarı izler var arkadaşlar. Duydunuz, acayip sesler çıkıyor. Nefesimi hisset. Burada nefesimi hisset yazıyor. Evet, acayip sesler geliyordu. Şu anda o sesler kesildi. Şurada tekrardan bir tabela gördüm. Seni görüyorum. Arkadaşlar beni görüyor ama ben onu göremiyorum. Nerede acaba? Etrafta bebek sesleri, gülücük sesleri, çok merak ediyorum. Yol ikiye ayrılır.
Sen nokta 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 acaba ne demek istiyor? Yol ikiye ayrılır. Sen doğru olanı mı bul demek istiyor. Şurada tekrardan bir tabela. Karanlık olan daha güvenli. Acaba nereye gitmemiz gerekiyor? Soru işareti. Ben tam olarak emin değilim ama şurada bir şey gördüm. Burası bir çukura benziyor. Evet arkadaşlar, burada bir sandık buldum. Hemen sandığın içindeki arabamızı alalım. Demek ki bu yoldan gitmemiz gerekiyor. Karşıda mister Sun yazısı var. Acaba bu yol bizi nereye götürecek? Çok merak ediyorum. Evet, bu yolda böyle bir yere çıkarttı. Şurada bir tabela gördüm. Buraya kimse izinsiz giremezdi. Buraya kimse izinsiz giremez. Acaba biz izinsiz mi girdik? Karşıda bir yol var sanki. Acaba bu taraftan bu taraftan mı gitmeliyim? Şunları öldürmem mi gerekiyor? Yok etmem mi gerekiyor? Tam bilemedim. Ama şu karşıdaki yolu da merak ediyorum. Belki doğru yol orasıdır. Şunları yok edebilirsek. Neyse, yok ettik arkadaşlar. Bakalım bu yoldan gitmemiz gerekiyordu. Burası yanıltıcı yol. Maalesef buraya bize tuzak kurmuşlar. Demek ki o yoldan gitmememiz gerekiyormuş. Tekrardan şuradan gidelim bakalım. Bu yol bizi nereye çıkartacak? Evet, görüyorsunuz arkadaşlar, etrafta hep mister Sun yazısı var. Değişik bir tünel burası. Raylarla döşenmiş. Bu yolun sonu nereye çıkacak çok merak ediyorum. Şurada bir merdiven, şurada da bir kapı var. Acaba kapıyı mı açmam gerekiyor? Bu ne arkadaşlar, içeride bir şey var. Acayip değişik bir şey. İlk defa görüyorum. Acaba girsem bu bana saldırır mı? Büyük bir ihtimalle saldırır gibi. Ben onu alabilecek miyim bakalım. Evet, neyse aldım arkadaşlar, ben onu gördünüz ama içeride hiçbir şey yokmuş. Demek ki merdivenden çıkmam gerekiyormuş. Evet, bu yolda bizi bakalım nasıl bir yer. Böyle bir yere çıkarttı arkadaşlar. Daha çıkar çıkmaz etrafta bir şeyler var. Gece olmuş. Benim acil uyumam gerekiyor. Bunlarla savaşmayı hiç düşünmüyorum şu anda. Şurada bir şeyler var. Arkadaşlar bir yerden ses geliyor. mister Sun uzun süredir uykudaydı. Acaba uyumamız mı gerekiyor? Şunun içindekiler neler? Bunlar bize saldırırlar mı? Evet arkadaşlar, arkamdan da canavarlar geliyor. Benim bir yerde acil uyumam gerekiyor. Burada yiyecekler var ama yiyeceğimiz var şu anda. Zombiler geliyorlar, saldırıyorlar. Bunlar hep gece olunca çıkıyor herhalde. Şurada bir yerde ses duyuyorum ama nereden geliyor bu ses? Önce bir uyuyayım arkadaşlar. Ben güvenli bir yer bulayım. Hiç de bir yer bulamadım. Şu karşıda acaba evin içinde yatak var mı? Burada da yok. Arkadaşlar acil uyumam gerekiyor. Yoksa bu yaratıklar bana çok saldırıyorlar. Burada da yok. Şu gerideki evde var mıydı yatak? Tam olarak emin değilim ama oraya bir gideyim bakayım. Evet arkadaşlar, şurada bir uyuyalım. Neyse gündüz oldu artık, yaratıklardan kurtulduk. Herhalde karşımıza tekrardan o zombiler çıkmaz. Bakalım buralara, etrafa tabela bırakılmış mı? Not bırakılmış mı bize? Evet, şurada gördüm sanki. Biz onu uyandırdık. Biz onu uyandırdık diyor arkadaşlar. Kimi uyandırdık? mister Sun'ı mı uyandırdık uyuyup uyanınca acaba? Şurada da gülücük işareti, kim bizde dalga geçiyor? Şurada bir şey gördüm. Arkadaşlar bu da mı bir Sprunki? Görüyorsunuz. Ama ben bunun kapısını açarsam acaba bu bana saldırır mı?
Görüyorsunuz yüzünü. Evet neyse ben onu aldım. Acaba bu Sprunki hangisiydi? Çok merak ettim. Artık çok geç diyor. Evet artık çok geç dediğine göre hızlanmamız gerekiyor. Bizim bir an önce mister Sun'ı bulmamız gerekiyor. Şurada bir tabela gördüm ama boş. Hayır arkana bakma diyor. Boş değilmiş arkadaşlar. Arkana bakma diyormuş. Şurada tekrardan bir tabela. mister Sun. Evet her yerde mister Sun yazısı. Çok garip bir dünya burası. Ben de biraz hızlı hızlı gidiyorum ama korkuyorum. Karşıma ne çıkacağını bilmediğim için şurada tekrardan bir tabela. Güneş yavaşça sönüyor. Evet güneş yavaşça sönüyor dediğine göre mister Sun'a bence birazcık daha yaklaşıyoruz. Şurada gene ben bir tabela gördüm. Soru işareti. Arkadaşlar her yerde soru işaretleriyle tabelalar yapılmış. Köyden uzaklaştık. Çok değişik bir yere geldik. Sadece izliyor yazıyor. Sadece izliyor. Kim izliyor acaba beni? İlk oyunun başındaki siyah olan mı yoksa mister Sun mı izliyor? Bir türlü bilemedim ben hangisinin izlediğini. Evet arkadaşlar şurada bir tabela gördüm ve bir sal gördüm. Buradaki tabelada ne yazıyor? Her seçimin bir bedeli var. Her seçimin bir bedeli var. Acaba bu sudan mı gitmem gerekiyor başka yerden mi? Ama ben bu sudan gitmeyi tercih ediyorum. Bakalım bu yol beni nereye çıkartacak? Tam olarak mister Sun'ı görebilecek miyiz? Çok merak ediyorum. mister Sun sarı güneş şeklinde biliyorsunuz. Ben onu öyle biliyorum. Çünkü şu karşıda bir S harfi mi o beş mi S harfine benzettim. Bence doğru yol üzerindeyiz. Bu sudan gitmemiz gerekiyor. Bu S harfi arkasından bir tane daha tekrardan bir harf yapılmış buraya ama burada da U. Ben inanıyorum artık mister Sun'a birazcık daha yaklaşıyoruz. Arkadaşlar burada da bir şey var ama bu neye benziyor? Ben bunu bir şeye benzetemedim. Siz neye benzettiniz? Bu bir harfe mi benziyor? Evet arkadaşlar gördünüz. Şurada bir şeyler var. Evet burada bir sal var. Acaba benden önce birileri mi geldi buraya? Çok merak ediyorum şu anda. Şurada merdivenler gördüm ve şurada da bir yazı. İnsanlar geri dönüyor. Acaba bu yoldan çıkmamamız mı gerekiyor? Ama ben çok merak ediyorum. mister Sun'ı görmek istiyorum. Yüz yüze gelmek istiyorum. Siz de eğer bilmek istiyorsanız video sonuna kadar seyredin. Hep beraber mister Sun'ı görelim. Arkadaşlar burada acayip acayip yaratıklar var. Kediler var. Bunlar nasıl kedi böyle gülüyorlar gülücükler. Ben ne yapmam gerekiyor burada? Şurada sandık var. Sandığın içinde. Evet arabamız. Arkadaşlar bu bana saldırıyor. Nasıl bir şey bu böyle? Hemen benim buradan gitmem gerekiyor. Neyse arkadaşlar onlardan kaçtık gördünüz. Bayağı bir saldırdılar bana. Evet burada da değişik sesler geliyor. Arkadaşlar sarı bir yere geldik. Şu karşıda sarı bir şey var. Şu camların içinde bir şeyler var galiba. Bunu sanki ben Pinky'ye benzettim. Ama biz Sprunki mister Sun'ı arıyoruz. Pinky'yi aramıyoruz. Acaba şu sarı yerde mister Sun olabilir mi? Etrafta gülücük sesleri. Şurada bir kapı gördüm. Evet arkadaşlar burası değişik bir ev. Acaba mister Sun'ın evi mi burası? Yukarısı var galiba. Basamaklar yapılmış buraya. Hemen bir yukarı çıkıp bakalım. Yatak. Ha, şurada bir sandık gördüm.
Evet arkadaşlar, bir kitap var. Ben gökyüzünün bekçisiyim. Beni uyandıran sizsiniz. Eğer sen buraya kadar geldiysen dışarıda bul beni çünkü zaman duracak. Evet arkadaşlar, zaman duracak diyor. Acele etmemiz gerekiyor. Bence mister Sun'ı bulmamız gerekiyor. Şu gelen sese doğru gitmem gerekiyor ama ses ne taraftan geliyor tam da emin olamadım. Arkadaşlar ne taraftan geliyor ses? Şuralardan bir yerden mi geliyor? İşaretler görüyorum ama siz görüyor musunuz? Ama ben bunu hiçbir şeye benzetemedim. Birazcık daha ses yaklaştı sanki. Acaba nereden inmem gerekiyor? Etrafta bir tabela ya da not görüyorsanız lütfen bana yorumlara yazarsanız sevinirim. Şurada bir şey gördüm. Bir kapı. Evet arkadaşlar, bu mister Sun. Burada da mister Sun yazıyor. Gerçekten onu bulduk. Ben onu salsam o bana saldıracak mı? Deneyelim. Kovalıyor beni. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz mister Sun'ı. Gerçekten onunla karşı karşıya geldik. Peşimden geliyor. Acaba ben onu nereye götüreceğim? Pinky'nin oraya mı götüreceğim? Sprunki Pinky'nin oraya mı götüreceğim arkadaşlar? Bu bana vuruyor. Benim bundan kaçmam gerekiyor. Gördünüz. Sprunki Pinky'nin oraya mı getirsem onu bilemedim. Tam olarak emin değilim ama bu hala beni kovalıyor. Öldüm.
yedi bin dokuz.